Ötme garip, bülbül gönlüm yastadır. Hüseyin'im şehit oldu Yezid elinden. Ötme garip, bülbül gönlüm yastadır.
Şuradan çeksene.
Yastadır da garip gönlüm yastadır. İmam Zeynel haymagahta hastadır. Muharrem ayında karalar bağlar, Ehli beyit için ah çekip ağlar. Eğer tabip isen yaramı bağlar. Ötme garip bülbül gönlüm yastadır. Yastadır da garip gönlüm yastadır. İmam Zeynel haymagahta hastadır. Figan sardı Kerbela'nın çölünü, Yezidler bağladı suyun yolunu. Şehit oldu peygamberin torunu. Ötme garip bülbül gönlüm yastadır. Yastadır da garip gönlüm yastadır. İmam Zeynel haymagahta hastadır. Körpe yavrum alaskerim su ister. Abbas suya gitti yolun kestiler. İmam Zeynel haymagahtan iniler. Ötme garip bülbül gönlüm yastadır. Yastadır da garip gönlüm yastadır. İmam Zeynel haymagahta hastadır. Zeynep Sekine'nin hali perişan, İmmi Gülsün ile ağlar şehriban. Medet senden Şah-ı Merdan'a medet. Ötme garip bülbül gönlüm yastadır. Yastadır da garip gönlüm yastadır. İmam Zeynel haymagahta hastadır. Gökte melek yerden insan ağladı. Muhammed Mustafa Şah-ı Merdan ağladı. Kul fedayı karaları bağladı. Ötme garip bülbül gönlüm yastadır. Yastadır da garip gönlüm yastadır. İmam Zeynel haymagahta hastadır.
Evet.